Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar. Bu hafta kardeşler, akrabalar, arkadaşlar, eş veya sevgiliniz arasında farklılıklar olduğu söylemleriyle kafanızı karıştırıp ilişkilerinize zarar verebilirler. Çok dikkatli davranın. Bu gibi olayların başlamasına dahi fırsat vermeyin. Ortaklıkları olan balık burçları bu hafta sıkıntılı gelişmeler ortağınızın sizin dışınızda yaptığı şeylerden kaynaklanabilir. Mali hesaplarınızı kontrol etmeli, bilginiz dışında herhangi bir işin yapılıp yapılmadığını denetlemelisiniz. İşle ilgili herhangi bir karar almadan önce dikkatlice düşünün. Anlaşmalar, sözleşmeler mutlaka gözden geçirilmeli. İşinizle ilgili daha önce yapılan çalışmalardan başarılı sonuçlar elde ettiyseniz şimdi fikirleri ulu orta paylaşmamalı, sizi zarara uğratmış, madden, manen saf dışı bırakmış konulara karşı da tepkinizi net bir şekilde ortaya koymalısınız. Özel yaşamınızda bekar balık burçları sevgi ve güvene dayalı kalıcı ilişkilere adım atabilir. İlişkisi devam edenlerse hafta sonunda evlenme teklifi alıp evlenmeye karar verebilirsiniz. Bu hafta gizli olan şeylere ilginiz, bilinmeyen merakınız psikolojinizi bozup korkularla karşı karşıya kalmanıza neden olabilir. Psikolojinizi her şeyden önce tutmanız gerektiğini unutmayın. Beden ne kadar sağlıklıysa ruh o kadar sağlıklı olmalı. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.